Merhaba dostlar. Bugün pikniğe geldik. Ömerli Barajı kıyısındayız. Piknik yaparken, dolaşırken e, Salih Kenan'la da e, taş aramaya karar verdik. Burada ne tür taşlar var diye baktığımızda biz biraz topladık. E, oniks taşları var. Oniks taşı topladık. Şöyle rengi gözüken taşlarımızdan değişik. Bakın çatlaksız. Oniks taşımız kuru olduğu için pek rengi belli olmuyor ama e, güzel taşlarımız var. Jasper var, işte gül kuvars var. E, birazdan hatta ne yapalım? Birkaç taş bulalım sahilde. Buralarda oniks taşı yeterince var. Çatlaklılar da çok maalesef ama içlerinde iyileri de var.
Bayağı bir taş bulmuştuk ama bayağısı da çatlak çıktı.
Ali Kenan, bize oniks bulabilir misin bu sahilde? Taşların arasında. Şöyle bakalım. Hiç oniks taşı var mı? Taş arıyoruz. Sen de balık avlıyorsun galiba.
Ne taşı? Ne taşı?
Oniks adında siyah küçük taşlar arıyoruz.
Ha.
Evet. Bakalım bulabilecek miyiz?
Onlar değerli mi?
Küçük parça. Evet. Bir parça bulduk ama tabii bundan bir şey çıkmaz istediğimiz şekilde. Şurada var. Bantlı bir yapı ama bu tam oniks olmamış. Evet, özellikle siyah olanları arıyoruz. Buldun mu oğlum? Getir bakalım bulduysan.
Kömür mü?
Hayır, o değil oğlum. Onun üzerinde ateş yakılmış bir taş. Evet. Buldun mu? Gel bakayım küçük taşçı. İşte burada. Ah.
Mu?
Çok büyük değil ama idare eder.
Ve
Bunu da alalım.
baba sen istersen sahilde kıyılarına bak. Ben de buralara.
Tamam, sen yoldan devam ediyorsun. Ben sahilden devam ediyorum. Tarayarak gidelim böyle. Evet, burası da hep balıkçı. Şimdi daha güzel taşlar var mı orada?
Baba. Baba. Şey gidelim mi bir de? Şu arka taraflarda gidelim mi? Or oralarda da iyi taş.
Tabii tabii. Salih Kenan'da var büyükçe bir parçamız.
Çatlak.
Ama maalesef değil mi? Çatlak. Siyahlığı da belli olmuyor. Ee, bunu bir aslında ıslarsak daha iyi gözükür nasıl olduğu. Hemen ıslayalım.
Evet.
Buldum, buldum.
Çatlak dolu. Buldun mu? Getir.
Herhalde buldum. İki tane buldum.
Evet, Salih Kenan bulmuş.
Herhalde.
Bakalım. Bunu atıyoruz çatlaklı. Bakalım oğlum. Çatlaklı maalesef. Şu da oluşmamış. İstediğimiz kalitede değil.
Uf ya.
<laughs> Evet bak.
Hep çatlaklar yüzünden bitirdim.
Bu da çok aslında güzel. Ama bunda da çatlak var.
Çatlak değil mi? O.
Bundan takı çıkmaz. Evet, bir tane yakaladık.
Gitmiş.
Salih Kenan kılıcıyla çıkartabilecek mi? Bakalım. Evet, güzel. Bu iş tamamdır.
Sonunda.
Parça da büyükmüş. Bundan güzel bir takı çıkar, değil mi?
Ama bir ama evet ama daha evet ama biz daha büyüklerini de arayalım.
Kesip yapalım bir gün bunu. Hmm. Tamam, arayalım. Arkadaşlar, hani bu baraj göleti çevresi yukarı kısımlara da gitmiştim ben. Bayağı çok bir oniks var. Biz şu an iki kilo kadar topladık. Böyle sahilde ve sahile yakın yerlerde buralar plaser yapılar. Buralardan çıkıyor. Çok fazla olan bölgeleri de var hani çakılların fazla olduğu yerlerde.
Baba.
Böyle tek tekleme olarak bulduklarımız yerler de oluyor. Yani Ömerli'ye yolunuz düşerse e, sahil kesiminde e,
Bir tane buldum. Bir tane buldum.
oniks bulabilirsiniz. Bakalım balık geliyor mu? <laughs> Yosun.
Geldi.
<laughs> Evet.
Nasıl mı?
Evet, Salih Kenan aramaya devam ediyor.
Baba, burada keçi varmış.
Öyle mi?
Evet.
İz sürüyor. Evet. Araştırmalarımız sürüyor oğlum. Şunu bir çıkartabilir misin?
Biraz sonra.
Bakalım.
Çatlak ama.
Evet, bir parça daha. Şu ayağın arkasında var.
Şunu
Evet. Evet.
çıkart.
Bakalım, bu güzelmiş. Çatlak yok. Evet, irili ufaklı buralarda var. Çok güzel parçalar da var.
Eğer
Küçük işe yaramaz parçalar da var.
eğer taş bulmak istiyorsanız buralara arada sırada gelin, tavsiye ederim. Güzel taşlar var çünkü.
Evet, Salih Kenan'ın tavsiyesini duydunuz. Ee, Evet. Jasper türleri de çıkıyor. Hatta bir tane çok güzel bulduk.
Gösterelim mi?
Oğlum. Evet, varsa. Kırmızı benekli. Kırmızıydı sanırım, değil mi oğlum?
Efendim?
Evet. Bir parça daha bulduk. Çatlaksız.
Şu mu?
Özellikle çatlak olmayan, işlemesi güzel olacak taşların peşindeyiz.
Şey.
Evet.
Bu mu?
Evet, evet. Şu jasper suya tutalım. Bakın desene. Değil mi oğlum?
Oo.
<laughs> Harika.
Bence bundan iyi bir takı yaparız.
Keşke bunun devamını bulabilsek. Bir parça bulabildik.
Baba, bence biz bundan iyi takı yaparız.
Değil mi?
Ha.
Evet. Bunları kesmek çok güzel olacak. Değil mi?
Ara, evet. Ara sıra da geliriz biz buralara.
Evet. Şeyi, poşetimizi getir. Bunları koyalım oğlum. Çünkü buradan çıkıyor hala.
Hala.
Evet. Burası bereketli.
Evet.
Oğlum hemen şurada da var. Güzel bir parça.
İyi. İlk başta ilk baş ilk başta bulamayız zannetmiştik.
Sen de bak. Bakalım bulabilecek misin?
Hiç çekemeyiz zannettik ama ondan sonra bayağı ileri yerlere gittik. Ha, burada iyi taş.
Evet.
Bu nasıl bir şey?
Bazıları tam oluşmamış ama bunlar aslında bir işlemden geçiyor.
Oluşmamıştı.
Oniksler ee, şekerli suyla kaynatılıp fırınlanıyor. O şekilde e, mat olanlar da parlak bir şekil alıyor.
Baba. Aa, on herhalde burada bir on.
E, ama biz e, tam siyahları almaya çalışıyoruz.
Baba al.
E, değişik işlemlerle uğraşmak istemediğimiz için zaten bulabiliyoruz.
Şurada da herhalde bir on. Baba şurada oniks var.
O başka bir taş oğlum. O başka bir taş.
Şu oniks mi? Şurada da bayağı iri yarı.
Hani bakalım. O da aynı taştan yine. Evet. Salih Kenan, sen de iyi öğren oğlum taşlarımızı.
Bu ve bu oniks değil çünkü sen demiştin işe yaramaz diye.
Jasper. Evet. Değişik taşlar var.
Nerede, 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 nerede?
Kuvarsit türleri. Aa.
Ne oldu?
Yolun sonuna mı geldik? Çok ilginç bir yer burası. Buraya yumurtlama dönemi bitince balığa da gelelim çünkü levrek olduğunu duydum.
Balık tutmaya da geliyor. Baba baksana.
Ee, levrek, tatlı su kefali.
Taşın garip. Taşın garipliğine bak.
Hmm.
Terlengi.
Evet, değil mi?
Atayım mı?
Atabilirsin.
Evet dostlar, biz pikniğe gelmiştik ama gelmişken böyle gözümüz de yerlerde, bizim gibi taş severlerin gözü genelde hep yerlerde olur bir taraftan. Neler var diye baktığımızda işte oniksleri buluyoruz.
Baba.
Bu aslında onikslerden e, opak ama yine de facet kesim yapmak istiyorum. Çünkü çok güzel facet kesimler görmüştüm. Ee, internette, yabancı sitelerde. Ee, bir de Onyx'ten yaptığımız, yani opak taşlardan yapacağımız facet kesimlerde e, pavyon kısmının yapılmasına gerek yok.
On iki mi buldun?
Zaten opak olduğu için sadece e, taç kısmı yapılması yeterli. Yani işçiliği daha az oluyor.
Baba.
Öyle bir e, avantajı var e, opak taşlarda.
Baba.
Aslında opak taşlardan bir facet e, geleneği oluştursak mı diye de düşünüyorum. Yani öyle bir seri oluştursak oluşturabiliriz.
Baba.
En iyi facet olacak opak taşları bir araya getirip e, toplayabiliriz. Bakın küçük parçalar çıkıyor sürekli.
Baba.
Evet oğlum.
Az önce on iki mi buldun?
Evet, oniks buldun oğlum.
Baba, bataklığı sesi. Aa, gerçekten de bataklık.
<laughs> Yosun oğlum, onlar kurumuş yosun. Evet. Ee, irili uf, ufaklı taşları, oniksleri bulmaya devam ediyoruz.
Ve gel.
Dostlar, yani yukarı kesim, iç kesimlere ne doğru şu şekilde oralara gittiğinizde çok daha o taraflarda fazlası var. Ben daha önce e, yukarılara gitmiştim. İç taraflara, iç bölgelere doğru bir yere gitmiştim. Orada epey oniks görmüştüm yine.
Baba.
Yer yer jasper çıkıyor. Kuvars, e, gül kuvarsa yakın kuvars oluşumları çıkıyor.
Baba. Baba. Hem aslında bu yosunların içinde de bazı.
Evet oğlum, ama o yosunların içindekileri bulamayız.
Doğru.
Çok zor. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Baba.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Belki,
Sizler de böyle pikniğe falan gittiğinizde e, gözünüz bir taraftan da yerlerde olsun. Hiç ummadığınız yerlerde ummadığınız taşlar e, bulabilirsiniz bizim gibi.
belki, belki bir ara daha gelip böyle taşlar buluruz. Hatta şu taraflara da gidebiliriz.
Evet, evet karşılara bayıldım ama şu an oraya yol yok sanırım. Ee,
Yok, şuradan var ama bayağı olsun.
değil mi? Evet. Sonra oralarda keşfederiz Salih Kenan. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.